Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selçuk, bir Fenerbahçe maçının reaksiyon videosuyla daha buradayız. Fenerbahçe Giresunspor Dünya Kupası arasına gitmeden önce şöyle inanılmaz rahatlayacağımız bir maç olacak. Kesin galibiyet bekliyorum tabii ki. Gol ve goller için de burada reaksiyon için videonun başına geçtim. Eğer videoyu beğenir ve kanala abone olursanız gerçekten inanılmaz bir destek olmuş olursunuz. Şimdi hemen önüme bir kadroyu açayım. Kalede Altay var. Sağ beke Ferdi'yi koymuş. Ferdi'nin yanlış bilmiyorsam kart sınırında olması lazım ama herhalde dikkatli ol evladım falan demiştir. Serdar Aziz ve Zalai göbekte, defansın göbeğinde 4-4-2'ye devam ediyoruz. Tabii ki stoper yok. <laughs> Üçüncü stoperimiz yok yani. Üçlü stoper oynayamıyoruz direkt artık. Sol beke de Alioski'yi koymuş. Crespo da kart sınırında diye biliyorum. Onu kadroya koymamış. Bu mantıklı çünkü Dünya Kupası'ndan dönünce Trabzon'la oynayacağız. Orada Crespo'ya ihtiyacımız olacaktır. Arao ve Zayt orta sahanın göbeğinde, kanatlarda Rossi ve İrfan Can ve tam bir 4-4-2 oynuyoruz ya. Biz yıllardır 4-4-2 oynamıyorduk galiba. Bu sene bu 4-4-2'yi bence iyi de beceriyoruz. Kanatlarda birinde Rossi, birinde İrfan Can. Forvet ikilisi de Valencia, Pedro ki Pedro zaten böyle forvet arkası falan da oynayabildiği için bir anda 4-4-1-1'e de dönebiliyoruz. Maç içerisinde o artık aralarındaki iletişim falan. Valencia'da grip diye okumuştum ama galiba bir iğne vurdurup maça hazır hale gelmişler. Şimdi maç saatini bekliyor olacağım. Bir 20 dakika falan var. Sizlere şöyle giriş olarak bir kadroları göstereyim, bir de selam vereyim dedim. Maç başladığında birlikteyiz. Evet, maça başlıyoruz.
Zayt Santra'da.
Hadi bakalım. Vurdum, gol olsun Fener'im.
Orada Campuzano, sonrasında top kaybı.
Çok iyi. Çok iyi. 2'ye 1 yakaladık.
Valencia'ya gidiyor, Pedro içeride. Enner Valencia yerden gönderdi. Pedro'ya dokunamadı Joao Pedro.
Abi biraz yavaş ya. Biraz yavaş be Valencia.
51. saniye Kadıköy göğsüyle. İrfan Can Kahveci.
Çok güzel indirdin.
İrfan Can çalımı attı.
Çok iyi çalım.
İrfan Can.
Çok iyi pas.
Ferdi Kadıoğlu. 5 oyuncu içeride.
Çok iyi çektin.
Ferdi yerden topuklu İrfan Can, son anda savunma.
Pas da iyi. Ah.
Çok şık bir dokunuş.
Güzel, güzel, güzel.
İrfan Can Kahveci.
Organize bir atak. Buradan bir korner, bir kafa gol.
Ramon Arias kesiyor.
Bence güzel başlangıç olur.
Ferdi kontrol. Ferdi'den çok şık bir çalım.
Oy Ferdi.
Ferdi şimdi ortayı yaptı, savunma.
Ferdi koçum. Ah. Ferdi'de inanılmaz bir yükseliş var ya.
Arias.
İnanılmaz.
Ve Alexis Perez ikilisi o bölgedeler.
Çok rahat adam çalımlıyor.
Willian Arao bir müdahale daha Alexis Perez'den. Ferdi kontrol. Ferdi gitti. Sol ayakla Ferdi vurdu.
Ah be.
Dışarıya son bir müdahale var.
Ferdi koçum benim be.
Köşe vuruş kullanacak Fenerbahçe.
İyi vurdu aslında da hatta sekmiş.
Ferdi Kadıoğlu. Onun bulunduğu bölgeyi kullanıyor Fenerbahçe ilk dakikalarda.
Ferdi 40 milyon euro.
Ardından az önce Giresunspor çok tehlikeli geldi. Bora Sainz, Serginho ikilisiyle. Miha Zajc dokundu Ferdi. Ferdi kendi gitti Ferdi. Ferdi çalımlarla gidiyor.
Ferdi.
Ferdi süratle gidiyor.
Ferdi.
Ferdi yerde kaldı Ferdi.
Ferdi. Penaltı.
Penaltı.
Allah'ım Ferdi sen neler yapıyorsun ya?
Penaltı. Ferdi kendi geldi.
Ferdi sen neler yapıyorsun?
Çalımlarla geldi. Süratle geldi. Penaltı geldi. Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi sen neler yapıyorsun? 50 milyon euroya çıktı.
Yerde kaldı. Ferdi topu alıyor.
Oğlum herkesi ipe dizdi lan bu çocuk.
Rakiplerin arasına giriyor.
Lan ne kadar bir form.
Çalımlarla gidiyor. Vitesi yükseltiyor.
İnanılmazsın lan Ferdi.
Bir çalım daha deniyor. Ardından yerde penaltı.
Adam itiraz bile etmedi yani. Sonunda ağlayın durun. 1 milyon penaltı. Ya yapıyor adam.
Valencia topu aldı.
Şu çalıma.
Ferdi'nin yerde kaldığı an değişik açılardan. 12 golü var Valencia'nın. Bir gol daha atarsa en golcü sezonunu geride bırakacak.
Hadi şöyle rahat. Girişte 1-0 öne geçelim.
Bu sezon çok formda.
Devamında rahat rahat pozisyonda buluruz.
Sezon başı ikişer ikişer attı.
Gol de buluruz.
Hat-trick yaptı.
Eminim ya.
Golün her türlüsünü attı. Yine penaltıda o var.
Hadi.
İşaret geldi. Enner Valencia!
Gol be! Gol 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 gol!
Enner Valencia 1-0. Fenerbahçe öne geçiyor. Dakika 19 Kadıköy'de.
Mikrofona bile vurdum.
Kenetleniyor Fenerbahçe.
<laughs>
Valencia'nın etrafında. Kol kola. Tüm Fenerbahçeli oyuncular golün sevincini böyle yaşıyor.
Orada faul olmasa
Jorge Jesus ve ardından tribünlerde de golün coşkusu.
bence Ferdi kaçıracak ya.
Enner Valencia 13 gol.
Güzelce kenara yuvarlamaya çalışacaktı ama kaçıracak. Herifte nefes kalmadı. O yüzden yani penaltı oldu. İyi oldu tabii. Hiç yalan yok. Orada iyi getirdi.
13 numaralı formasıyla 13.
Ferdi'yi öveceğimiz bir pozisyondan gol bulduğumuz bir pozisyona dönüşmüş olması çok güzel.
golü Enner Valencia'nın. Kimilerine 13 uğursuz gelir, uğursuz sayılır ama 13'ün uğur getirdiği oyunculardan biri Enner Valencia. Joao Pedro.
Çok iyi pas.
Mia Zajc topu aldı. Zajc bıraktı yerden ceza sahası Rossi koştu Onurcan Piri.
Bir pas daha. Ah be! Birazcık kavisli versin o pası.
Giresunspor'un kaptanı topu aldı eliyle hemen gönderdi.
Zayt bugün baya kötü.
Campuzano.
Zayt ve Rossi adlarını bile duymuyoruz ve genelde hata yaptıklarını da duydum.
Görkem. Pasta isabet yok.
Rossi hata yapacak kadar bile topla buluşmadı.
Taç Fenerbahçe'nin.
Ama Zayt bugün yok ya. Beşiktaş aklını çelmiş belli ki.
Attila Szalai.
Kafa Beşiktaş'ta şu an Zayt'ın.
Willian Arao.
Kalıcı oynayacağı bir yer bulduk diyor galiba. Çok iyi.
Valencia tek top. Joao Pedro. Pedro Alexis Perez.
Bir önüne al. Kırmızı yedi.
Joao Pedro sarı kartı vardı. İkinci sarı ardından kırmızı kart Joao Pedro.
Ya Pedro kafana sıçayım senin aptal gerizekalı. Aynı boku yaptınız ya. Siz ne kadar aptalsınız ya.
Son maçta Batshuayi kırmızı kart görmüştü.
Oğlum siz nasıl gerizekalılarsınız lan?
Bir golcü, bir hücum oyuncusu.
Oğlum nasıl faul yapmadan devam edemiyorsunuz şu oyuna ya?
Yaptığı hamleler sonrasında bu kez de Joao Pedro. İkinci sarıdan kırmızı.
Oğlum siz gerizekalısınız ya. Tecrübeli diye aldığımız herifin yaptığı faule bak ya.
Jorge Jesus görüntüde ekranlara geliyor.
Lan topu önüne alsan ne olur, almasan ne olur?
Fenerbahçe sahada 10 kişi kalıyor.
Gerizekalı.
Joao Pedro'nun bu hamlesi ikinci sarı ve kırmızı kart.
Şurada yaptığın harekete sıçayım senin. Aptal herif. Aptal herif ya. Verdi lan maçı, verdi herif ya. Her seferinde 10 kişiyle döndüremeyiz bak böyle.
41. dakikaya. Çok yağlı topu önüne. Mia Zayt.
Hadi.
Mia Zayt.
Abi Zayt yok ya.
Müdahale geliyor Campuzano.
Zayt maçta yok birader. Hiçbir bok yapmıyor herif şu an.
Çıkmadan dokundu çizgide, aldı topu Campuzano. Artı 2. Hata geldi. Kısa düştü top.
E bu ne?
Willian Arao yerden gönderdi Rossi.
Hadi.
Diego Rossi. Savunmada Arias.
Abi ya.
Şimdi Onurcan çıktı. Valencia orada.
Aman diyeyim bak Valencia bir tekme desen sallama rakibi.
Onurcan. İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti. İkinci yarıda acayip stresli olacağımız dakikalar bizi bekliyor.
Fenerbahçe soyunma odasına 1-0 önde gidiyor. Gol Enner Valencia.
Eminim rahat izlemek, rahat maç geçirmek bize haram.
Penaltıdan Kadıköy'de ilk yarı skoru Fenerbahçe 1.
İkinci yarı görüşürüz.
Yine tek top.
İkinci yarı başladı bakalım.
Altay ilk yarıda çok kritik bir kurtarışı vardı.
Böyle bitmesi için çabalayacağız. Sanırım yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok.
Serginho'nun gole yaklaştığı anda
Bak çok iyi ya.
Serdar. Serdar savunmadan geldi.
Ya bu ne arkadaş ya?
Valencia'ya pası iyi gönderemedi.
Bu kadar basit top kaybı yapmayın be.
Pasta çıkıyor Giresunspor. Önünü İrfan Can şut.
Çekme. Ya İrfan Can ayağının yayını aptal herif ya.
Serdar Osayi Samuel geldi önünde Valencia.
Ya bir sağını solunu gör, vizyonsuz.
Solunda Rossi. Kaleyi düşündü İrfan Can. Boşta kaldı Bora Sainz ve gol! Bora Sainz!
Yani o kadar belliydi ki şu golü yiyeceğimiz.
Giresunspor beraberliği yakalıyor.
Bok gibi oynuyoruz. Şu an bombok oynuyoruz.
71. dakika.
Bombok. Aptal herifler.
Giresunsporlar böyle seviniyor. Gol Bora Sainz.
Hiçbir boku uzaklaştırmayın.
Durum 1-1.
Hiçbir pası atamayın değil mi? Bunun 10 kişi kalmakla alakası yok ya. Bugün tamamen yokuz ya sahada.
Fenerbahçe 1. Arao Sainz mücadelesi.
Faul yapma, faul yapma, faul yapma.
Ferdi dokundu. Willian Arao.
Ya çok kötü, çok kötüyüz ya.
Pas isabetli değil.
Çok kötüyüz abi.
Right offside Samuel geldi baskıya. Right offside Samuel.
Kimsenin kimseye pas veresi yok ya.
Faul.
Herkes tatilde ya bu maç.
Karşısında Sainz ve gol. Bora Sainz savunmada hata. Sainz affetmiyor, gol atıyor.
Şu yaptığımız hataya bak ya. Ya şu yaptığımız hataya bak ya.
Serdar sakatlandı. Giresunspor deplasmanda öne geçiyor.
Serdar şu yaptığın hataya bak ya. Ya herkes maçı sıçmaya gelmiş.
Bir tekten Giresunspor Sainz'la, Sainz'ın golleriyle Kadıköy'de 2-1 önde.
Sıçtınız. Tebrikler. Tebrikler.
Bora Sainz'ın gol sonrası sevinci.
Tebrikler. Kimse bugün oynamaya gelmemiş ya.
Pozisyon bu.
Ya ver şurada kaleciyi işte.
Giresunspor skoru 2-1 yapıyor.
Ah salak ya. Salak. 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 Bir maç güzel oynadın diye.
Ya Enner Valencia.
Taç.
<laughs> Enner Valencia'nın şutu taça çıktı abi. 90+3'te bir farklı gerideyiz. Ve attığın şut taça çıkıyor.
Jorge Jesus.
Valencia.
Son dakikalarda ayakta yine
Siktir git ya. 13 golün umurumda bile değil ya.
oyuncularına direktiflerini veriyor.
Gerçekten kötü bir oyuncusun.
Alper kullanacak. Maç bitti.
Tebrikler Giresun.
Maç sona erdi.
Galatasaray'ı da deplasmanda yenmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Fenerbahçe 1, Bitexen Giresunspor 2.
Bizi de yendiler. Güzel.
3 puan Giresunspor'un.
Güzel. Göt kalkarsa böyle indirirler resmen.
Deplasmanda kazanan Giresunspor oluyor.
Çok kötü oynadık.
2-1'lik skorla Bora Sainz'ın golleri.
Hiçbir itirazımız yok. Hiçbir hakkımız yenmedi.
Maç sonunda Kadıköy'de tribünde alkışlar.
Kırmızı kart da doğru. Penaltı da doğru. Bence hakem konuşacak hiçbir şey yok. Çok kötü oynadık. Bütün futbolcular tatilde.
Taraftar takımını çağırıyor. Fenerbahçe taraftarı mağlubiyetin ardından takımını çağırıyor.
Adamlar Dünya Kupası'nı nasıl izleriini düşünüyorlardı. Başka bir açıklaması yok. Bu videoluk bu kadar. İzleyip beğendiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir de kanala abone olursanız tabii ki. Kanal şöyle güzel bir başlangıç olsun. Görüşürüz, hoşça kalın.
Deplasmanda Giresunspor kazandı.
Bay bay.